Çok gürültücü tilkiler. Çok gürültülü bir şehirde, çok gürültülü bir evde üç gürültücü tilki yaşıyordu. Arada bir sessizlik güzel olmaz mıydı diye sordu bir numaralı tilki. Belki de bir kasabaya taşınmalıyız diye önerdi iki numaralı tilki. Ne iyi fikir diye cevapladı üç numaralı tilki. Böylece çok gürültülü eşyalarını topladılar ve çok gürültülü bir otobüse binerek yaşamak için çok sessiz bir kasaba bulmak üzere yola çıktılar. Çok sessiz bir kasabanın çok sessiz bir ormanında bir baykuşla karşılaştılar. "Vuhu, siz de kimsiniz?" diye öttü baykuş. "Çok gürültülü bir şehirden geliyoruz biz. Yaşamak için sakin bir yer arıyoruz" diye yanıtladı bir numaralı tilki. "Sen nerede yaşıyorsun baykuş?" "Ben burada bu uzun, sessiz ağacın tepesinde yaşıyorum" dedi baykuş. "Ah evet, çok sessizmiş ama bizim için fazla yüksek" dedi bir numaralı tilki. "Korkuyoruz." Gürültücü tilkiler az sonra çok sessiz kasabanın çok sessiz bir çayırlığında yerden fırlayan bir köstebekle tanıştı. "Merhaba köstebek, biz gürültülü bir şehirden geliyoruz ve yaşamak için sessiz bir yer arıyoruz. Bize yardım edebilir misin?" diye sordu iki numaralı tilki. "Tabii, çok sakin bir yerde yaşıyorum ben" diye yanıtladı köstebek. "Beni takip edin de size göstereyim. Ben burada yer altındaki bu çok sessiz delikte yaşıyorum" dedi köstebek. "Ah evet, çok sessizmiş ama bizim için fazla karanlık burası" dedi iki numaralı tilki. "Göremiyoruz ve ben de sıkıştım." Gürültücü tilkiler çok sessiz kasabanın çok sessiz bir yeşilliğinde bir kurbağayla karşılaştı. "Vırak vırak, siz üç gürültücü tilki ne istiyorsunuz acaba?" diye sordu kurbağa. "Yaşamak için sessiz bir yer arıyoruz" dedi üç numaralı tilki. "Nerede yaşıyorsun kurbağa?" Kurbağa, "Gelin benimle göstereyim" dedi. "Burada bu çok sessiz gölette yaşıyorum" dedi kurbağa. "Ah evet, gerçekten çok sessizmiş ama bizim için fazla ıslak" dedi üç numaralı tilki ve biz yüzemeyiz. Böylece üç gürültülü tilki çok çok uzun bir süre daha aramaya devam etti. Sonunda kendilerini kasabanın en sessiz yerinde, çok gürültülü şehirden çok çok uzakta buldular. Çok sessiz bir şekilde patikada ilerlerken bir porsukla karşılaştılar. "Selam porsuk, yaşayacak sessiz bir yer arıyoruz" dedi gürültücü tilkiler. "Bize yardım edebilir misin? Her yere baktık."
Burası benim yaşadığım yer dedi Porsuk. Tüm kasabadaki en sessiz yerdir. Ah evet, gerçekten çok sessiz ve çok güzelmiş. Yaşamak için mükemmel bir yer olabilir dedi gürültücü tilkiler. Ama bizim için fazla sessiz. Gürültücü tilkiler sessiz olmaktan gerçekten çok sıkılmıştı. Bu yüzden biraz gürültü yapmaya başladılar. Onlar güm güm gümbürdeyip vır vır gevezelik ederken sessiz küçük bir fare merakla onlara yaklaştı. Tüm bu gürültü niçin diye sordu sessizce küçük fare. Yaşayacak bir yere ihtiyacımız var. Ama fazla yüksek olamaz, fazla karanlık olamaz, fazla ıslak olamaz ve kesinlikle fazla sessiz olamaz diye yanıtladı gürültücü tilkiler. Mükemmel bir yer biliyorum diye ciyakladı fare. Takip edin beni. Aferin küçük fare. Burası gerçekten de en mükemmel yer. Hikayemizi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın çocuklar.